Arkadaşlar. Hepinize selam. Bugün yine PKX'de oynayacağız. Bugün Sadık Dost yapacağız tekrardan. Ama yani Sadık Dost yapmalıyım. Kanalıma abone olup like atmayı unutmayın. Girmiyor. <laughs> Gir artık. Dost, heh, çok şükür. Bugün Sadık Dost yapacağız. Yanımda şöyle bir şahıs var. <laughs> Şöyle internetin daha güzel bir çektiği. Evet. Bugünkü videomuzda Sadık Dost yapacağız. Sadık Dost. Heh. Hatta şu Monster Lab'a da girebiliriz. Bakın şuraya. Buraya. Buraya da girebilirim. Neyse sonra girerim. Evet. Buradan çıktıktan sonra bir kere Monster Lab oynarız. Sonra da yani video bitiririz. Vay. Hemen biri Sadık Dost yaptı. Gel. Evet. O kesin dahi kedi isteyecek. Kesin saçma sapan şeyler isteyecekler yine. Köpek bu, oha.
Videoyu durdurmam gerekiyor. Sürekli ya. İlkim TV. Kesin böyle şeylerde İlkim TV mesela. Hepsi yalandır. Evet arkadaşlar. Bugünkü kanalıma abone olmayı, like atmayı, beğenmeyi unutmayın. Bakalım inanacaklar mı? İnanmazlarsa kanalıma abone olun. Şu köpek bu 00 almak istiyorum. Kozalak Amelia Rose Merva. Oğlum hep oğlum bura full kız. Burası full kız. Şu Deniz TV ve Kuzey TV PKX'de arkadaş eklemeyi unutmayın. <laughs> PKX'de arkadaş eklemeyi unutmayın. Bu benim videolarımda olabilir. Arkadaşım. Hediye verelim bari, yazık hayvana. Şöyle ne verelim tek oyuncu. Arkadaşlar numarası şöyle Deniz TV ve Kuzey TV 187 numarası bakın. Herkes arkadaş eklerse çok güzel olur. Asya Optimus. <laughs> Başka hayvanlar takacağım ya. Kimse bu hayvana beğenmedi. Şimşek Pegasus'umuzu takalım. Yeşil ayıcı. Doğa. Oo evet. Pembiş pembiş işte o rengarenk bir rengi bile belli değil ya. <laughs> Olmaz. Sahra, sahra, sahra. Ama dedim mahla. Bakalım 1000 Trix var mı? Kozalak. Kozalak diye isim mi olur anlamadım ki. Neyse. Aa, gitti. Şunu bir kere yapayım ya. Çok eğlenceli gibi. <laughs> Şu çarkı da çevirmeyi unutmayalım. 50 elmas çıkarsa çok iyi olur. Ah be, Şahin çıktı. Yuppi. Bir kere yaptım sadece. Ya niye elimi alıp duruyorum ya? Bineceğim. Olmaz, olmaz, olmaz. Aa, yazık ya. Evet, Elif. Şeyin numarası. Ay, yanlışlıkla. Lan ne yapıyorsun? Ama ben sana hediye verdim. Neyse, hadi görüşürüz.
Şöyle tüm hayvanlarımızı gösterelim. Tüm güzel hayvanlarımızı yani. Bir tane de Odi Foka Serenta. Yapamam, yapamam. Yapamam, hayır. Hayır. Evet, son bir kere de Monster Lab oynayalım. Monster Lab oynayalım. Arkadaşımı da davet edeyim. Sonra Monster Lab oynayalım. Ondan sonra da videomuzu kapatalım. Şimdi kıyafetimi değiştireyim de hızlı gideyim. Lütfen kanalıma abone olup bildirimleri açmayı unutmayın. Ya bu oyun buna müsaade etmedi arkadaşlar. Bir tane de tam yerime ışınlanma alayım. O 5'miş, bir şey olmaz ya. Verelim gitsin. Hiçbir şey olmaz. Bir tane de yerimize ışınlanma var. İki tane hızlı koşmam var. Eğer çok acil bir durumda hızlı koşmayı kullanacağım. Herkese o buldum. Sen al. Ya abi o aldı ya. Firavun mumyası, dikkat et, tabutun içine saklan. Tamam. O buraymış. <laughs> Ya bunu çok zor bu ya. 2 saat şimdi bunu dinleyeceğiz. Bakalım buralarda yer mi var mı? Kırmızı bir şey. Ay. Uy. Ben buraya girmem aga. Ya da girsem. Burası nere lan? Anlamadım. Neyse şuraya bakalım. Burada bir şey yok. Bu da Firavun faresi. Wow, domates çorbası. Ama bir yerde canavar var ama nerede? Neyse. Firavun faresi. Kapanma, kapanma ya, kapanma, kapanma. Wow, Firavun faresi. Oğlum ne çabuk yakalandınız siz ya. Ya ne çabuk yakalanıyorlar ya. Öldüklerinde de hemen oyundan çıkıyorlar. Çıksınlar zaten. Hemen herkes oyundan çıkıyor ya. Buldum. Orada yıldızı takip edelim.
Uy uy uy. Canavar var, canavar. Ödüm patladı. Korktum. Neyse, bir tane daha oynayalım. Buna hiçbir şey anlamadım. Bir anda önüme çıktı. Korktum lan. Böyle oldu. Spora vermiştim. Kimdi lan? ASBK X mi? Geldim geldim, önündeyim. Alo. Hey dostum, geldim, önündeyim. Oha ya yuh. Keşke bende de olsa. Şimdi bunların hepsini koyacağım ve diyeceğim ki herhangi bir kart seç. Hangisini seçecek ona göre hepsi derse vermem. Bir, bir. Bu diyor. Hangisini diyorsun oğlum? Tek boynuzlu at mı? Ya yok dostum bende. Ben de geleyim. <laughs> Geldim. Neyse arkadaşlar, bugünlük videomuzu bitirelim. Evet arkadaşlar, kanalıma abone olmayı, bildirimleri açmayı ve like atmayı unutmayın. Sonraki videolarda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Görüşmek üzere. Bay bay.